Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar 1. dönem 1. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Dilerseniz kendinize çıktı alıp kendinize çözebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Dünyamızla ilgili coğrafi bilgiler gösterilmiştir. Yer ekseni ile ekvator düzlemi dik kesişmektedir. Ekliptik düzlem ile ekvator düzlem arasında kalan açıya eksen eğikliği denir. Eksen eğikliği de arkadaşlar 23 derece 27 dakikadır. Verilenlere göre beta'nın derece ve dakika cinsinden eşitini bulunuz deniliyor. Şimdi buradaki kuzey kutbu ile ekvator düzlemi birbirine dikmiş. Ve buradaki alfa ile gösterilen eksen eğikliği de 23 derece 27 dakikaymış. Biz o zaman ne yapacağız? Bunlar tümler açı olduğundan dolayı buradaki alfa açısını 90'dan çıkaracağız. 90 derece ve 00 dakika diyoruz arkadaşlar. Ve şunu bilmeliyiz. 1 derece kaç dakikaya eşit? 60 dakikaya eşittir. Bunu bilmemiz kesinlikle gerekecektir. Ve sonra devam ettiğimizde bu 90 derece 0 dakikadan neyi çıkaracağız? 23 derece 27 dakikayı çıkaracağız. Çıkardığımızda 0'dan 27 çıkmaz. O zaman ne yapıyoruz? Dereceye gidiyoruz. Dereceden 1 derece aldığımızda burası 60 derece oldu ve burada 89 derece kaldı. 60'tan 27 çıktı. 33 dakika kaldı arkadaşlar. Sonra 89'dan 23'ü çıkardığımızda 6, 6, 66 kaldı. Yani 66 derece 33 dakika bizim cevabımız olacaktır. Beta açısı 66 derece 33 dakikadır. Devam edelim ikinci sorumuzla. Yerden 200 metre yükseklikte bulunan bir kartal yeryüzüyle 30 derecelik bir açıyla doğrusal bir şekilde alçalmaya başlayarak yerdeki yılanı avlayacaktır. Buna göre alçalmaya başladığı anda kartalın yılana olan uzaklığı kaç metredir deniyor. Kartalın yılana olan uzaklığı yani şuradaki hipotenüs sorulmakta. Bu sorumuzu yapabilmemiz için neyi bilmemiz gerekiyor? Buralar paralel olduğu için burasıyla yer düzlemi paralel olduğundan dolayı buradaki Z kuralını görmemiz gerekiyor. Z harfi çizdiğimizde burası 30 derece ise buradaki açımız da 30 derece olacaktır. Burası 30 ise buraya da 60 derece kaldı. Sonra gerisi zaten 30 60 90 üçgeni. 30'un karşısı 200 ise 90'ın karşısı 2 katı 400 olacaktır. X'i de zaten direkt 400 metre olarak söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza geldi sıra. Yukarıda O merkezli birim çember ve y eşittir bir doğrusu verilmiştir. COB açısı alfa olduğuna göre OAB üçgenin alanını bulmamız isteniliyor.
Gelin birlikte yapalım. Yapmadan önce arkadaşlar burayı bir düzenlememiz gerekiyor. Nasıl düzenleyebiliriz? Alfa açısına baktığımızda alfa açısı aslında 90 artı bir de dar açı olacaktır. Geniş açı olduğundan dolayı. O zaman biz şuradaki açıyı nasıl söyleyebiliriz? Buradaki açıyı alfa eksi 90 şeklinde söyleyebiliriz. Alfa eksi 90 buradaki açımızın ölçüsü olacaktır. Zaten burası da 90 derece. Bu şekilde toplamı alfa olmuş oldu zaten. Ve biz bir de neyi biliyoruz? Buradaki y eşittir 1 doğrusuyla şuradaki uzunluğumuzun bir birim olduğunu söyleyebilmekteyiz. Y eşittir 1 doğrusuyla beraber. Ve biz buradaki üçgenimizin alanını bulmak için de neye ihtiyacımız var? AB kenar uzunluğuna ihtiyacımız var. AB kenar uzunluğu çarpı 1 bölü 2 bizim üçgenimizin alanını veren formül olacaktır. O zaman gelin birlikte AB kenarını birlikte bulalım. Nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz. Eğer buradaki açımızın tanjantını aldığımızda burası zaten 1 olduğundan dolayı tanjantımız nedir? Karşı bölü komşudur. Ve komşumuz 1 olduğu için direkt karşı zaten tanjanta eşittir. O da AB'nin uzunluğu olacaktır. O tanjantı 1 ile çarpıp 2'ye böleceğiz. O yüzden de tanjant A eksi 90 çarpı 1 yazmamıza gerek yok. Bölü 2 bizim cevabımız olacaktır. Burayı da düzenleyecek olursak A eksi 90 arkadaşlar bir 360 daha ekleyelim ki hani eksi 90'dan kurtulmuş olalım. Sonuçta 360 derecede bir açılar sıfırlanmakta. Yani bir açıya 360 derece eklediğimizde bir değişiklik olmayacaktır. Esas ölçüye göre. A eksi 90'a ne yapıyoruz? 360 ekliyoruz. 360 eklediğimizde buradan A artı 270 gelecektir. Yani 270 artı A diyelim. Bizim cevabımız da zaten tanjant 270 artı A'dır arkadaşlar. Bölü 2'dir. Bunu da düzenleyecek olursak tabii ki de düzenleyebiliriz. 270 artı alfa hangi bölgede olacaktır? Alfanın zaten dar açı olduğunu biliyoruz. Dördüncü bölgemizde olacaktır ve dördüncü bölgede tanjant eksi değer alır. Ve 270 olduğu için ifademize kotanjanta dönüşecek. Eksi kotanjant alfa bölü 2 bizim doğru cevabımız diyebiliriz. Buradaki üçgenimizin alanı eksi kotanjant alfa bölü 2'dir. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu hatırlatmamızın ardından devam edelim dördüncü sorumuzla. Aşağıdaki şekildeki uçan balon yerden 45 ve 60 derecelik açılarla A ve B noktalarından kazıklara şekildeki gibi gergin iki halatla bağlanıyor. A ile B arası 2 metre olduğuna göre balonun yerden yüksekliği kaç metredir deniliyor. A ile B arası 2 metre verilmiş ve bizim bazı şeyleri buraya eklememiz gerekiyor. Şimdi burası dik olduğu bilindiği için arkadaşlar diktir burası ve dik açıyı yazdığımızda buraya ne kalacaktır? 30 derece kalacaktır. 90 60 30 60 90 üçgeninden. Sonra devam edecek olursak burası da sonra burayı yaptığımızda eğer biz 30'un karşısına x diyorsak eğer arkadaşlar Bir de yerden yüksekliği 2 metre olarak veriliyor. A ile B arası 2 metre olduğuna göre balonun yerden yüksekliği, yani şurayı sormakta. Biz burayı biliyoruz. Buraya x diyecek olursak burası 2x olacaktır arkadaşlar. Ve buradaki açımız da 15 derecelik bir açı olacaktır. Ve genel olarak baktığımızda 45 45 90 üçgeni ortaya çıkacak. O zaman buradaki 2x, buradaki x artı 2'ye eşit olacaktır. Hemen denklemimizi yazalım. 2x eşittir x artı 2. Buradan x'i karşı tarafa attığımızda x eşittir 2 bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Zaten pardon devam hemen x cevabımız 2 değil, hemen düzeltelim. Bizden istenilen balonun yerden yüksekliği. Yerden yüksekliği de 2x olduğu için 2 çarpı 2'den cevabımız 4 metre gelecektir. Devam edelim test sorularımızda. Olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi tanjant arkadaşlar, yani hepsini bir tür cinsinden yazalım. Burada tanjant, kotanjant veriliyor ya, ikisini de tanjant cinsinden yazalım. Nasıl yazacağız? Tümler açılarını bularak. Şimdi bu tanjant 80 kalsın. Tanjant 80 eksi kotanjant 70'i tanjanta nasıl çeviriyoruz? 90'dan 70'i çıkardık. 20. Bu da direkt tanjant 20'ye eşittir. Şimdi tanjant zaten ilk bölgede pozitif değer alacaktır. Ve tanjantta büyük olan açımız küçükten çıkarıldığında gene büyük olan büyüktür. Yani doğru orantı söz konusu olacaktır. O yüzden artıdan artıyı çıkardığımızda burası daha büyük olduğu için sonucumuz pozitif gelecektir. İlkinin sonucu pozitif. Böylelikle A ile C şıklarını eledik. B'ye baktığımızda ikisini de sinüs cinsinden yazalım. Burası sin 50 kalsın arkadaşlar. Sonra eksi diyelim. Cos 50'yi nasıl söyleyebiliriz sinüs cinsinden? 90 eksi 50'den arkadaşlar sin 40 çıkacaktır. Hemen sinüs 40 yazalım arkadaşlar. Ve buraya baktığımızda burada da gene tanjantla aynı mantık var. Sinüsümüzün değeri ne kadar büyük olursa gene doğru orantı olacaktır. Ve buradan da büyük artıdan küçük artıyı çıkardığımızda gene sonucumuzun pozitif çıktığını söyleyebiliriz. İkincimizin sonucu da pozitiftir. B'yi de eledik. Sonuncusuna bakalım. Tanjant 110 eksi tanjant 270 deniliyor. Tanjant 270'e düzenleyecek olursak tanjant 270 eksi 20 şeklinde düzenlediğimizde arkadaşlar bu hangi aralıkta? 3. bölgede olacaktır ve tanjant 3. bölgede pozitif değer alacaktır. O yüzden artı diyeceğiz ama 270 olduğu için ifademiz değişecektir. Neye değişti? Kotanjant 20'ye değişti. Bunu da tanjanta çevirdiğimizde neye dönüşecektir? Arkadaşlar tanjant 70'e dönüşecektir. Yani burası tanjant 70.
Tanjant 70 diyelim. Sonra tan 110'u da gene esas ölçüsüne çevirelim, dönüştürelim. Nasıl dönüştürebiliriz? Tanjant 180 eksi 70 olacaktır arkadaşlar. Ve ikinci bölgede tanjantımız eksi değer alacaktır. Eksi tanjant 70 olarak söyleyelim. Eksi tanjant 70 olacaktır. Buradan da çıkarma işlemi yaptığımızda eksi tanjant 70 eksi tanjant 70'ten eksi 2 tanjant 70 gelecektir. Ve tanjant 70 birinci bölgede olduğu için pozitif değer alacaktır. Ve pozitif değer aldığı için eksi 2 ile çarptığımızda da negatif olacaktır. Bunun sonucu da negatif. Yani cevabımız artı artı negatif Edirne şıkkıdır. Diğer test sorumuza geçelim. Sin x artı cos x 7 bölü 5 olduğuna göre sin x çarpı cos x ifadesinin eşiti kaçtır denilmekte. Bu da güzel bir soru. Burada hani bir metodu kullanmamız gerekiyor ve o metot oldukça önemli. Bu soru aynı şekilde aynısıyla dahi karşınıza çıkabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Burada uygulayacağımız şey şu olacaktır. Her iki tarafın karesini alacağız. Her iki tarafın karesini aldığımızda sin kare x artı cos kare x artı bir de x'in çarpımının iki katı. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir. 7'nin karesi 49. 49, 5'in karesi 25. 49 bölü 25'e denk geldi. Sonra biz kosinüslerde, yani sinüs kosinüslerde formülümüz var. Ne formülü? Sin kare x artı cos kare x yerine biz direkt 1 yazabiliriz arkadaşlar. Bu bir trigonometri kuralı olacaktır. O yüzden biz şuraya direkt 1 yazalım. 1 artı 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x kaça eşit? 49 bölü 25'e eşit. Bu 1'i karşı tarafa attığımızda 49 bölü 25'ten 25 bölü 25'i çıkardığımızda ne kalacaktır? 24 bölü 25 kalacaktır. 24 bölü 25 neye eşittir? 24 bölü 25 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir. Bizden istenilen ise sinüs x çarpı kosinüs x olacaktır. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar buradan da 12 bölü 25 gelecektir. Cevabımız da Edirne şıkkı olacaktır. Baktığınızda kolay bir soru. Sadece yapmanız gereken her iki tarafın karesini almak ve sin kare x artı cos kare x'in 1'e eşit olduğunu bilmek olacaktır. Ve sıra geldi diğer bir güzel sorumuza. Bu sorumuz da oldukça güzel. Buraya da dikkatle bakmanızı tavsiye ediyorum. Olduğuna göre ifadesinin a türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi burada yapmamız gereken ilk olarak içler dışlar çarpımı olacaktır. A çarpı kosinüs x eşittir 1 artı sinüs x. Bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Şimdi burası 1 artı sinüs x ya.
Çarpı diyelim 1 eksi sinüs x. Eğer burayı 1 eksi sinüs x'e çarpıyorsak karşı tarafı da 1 eksi sinüs x'e çarpabiliriz. Bu sonucumuzu değiştirir mi? Değiştirmez. Çünkü her iki tarafı da aynı sayıyla, aynı ifadeyle çarptığımızdan dolayı sonucumuz değişmeyecektir. Sonra burası böyle kalsın. Şuraya baktığımızda şurada ne görüyorsunuz? Bakın tam kare farkını görmektesiniz. Aslında buranın yerine ne yazabiliriz? 1'in karesi artı eksi 1'in karesi eksi sinüs x'in karesi olacaktır. Aslında bunu yazabiliriz. Aslında burası buna eşittir. Ve bu da neye eşittir? Bu da arkadaşlar cos kare x'e eşittir. Nereden cos kare x'e eşittir? Sin kare x artı cos kare x'in biz 1 olduğunu biliyorduk. Buradan da yaptığımızda zaten direkt eksi sin kare x'i karşı tarafa atınca cos kare x artı sin kare x 1'e eşit gelmekte. Buradan da direkt buraya ne yazabiliriz? Cos kare x yazabiliriz. Yani şurası 1 eksi sin x çarpı a çarpı cos x neye eşit olacaktır? Cos kare x eşit olacaktır. Ve buradan cos x'leri sadeleştirdiğimde burada sadece cos x kalacaktır. 1 eksi sinüs x çarpı a eşittir cos x gelecektir. Bizden istenilen ifade de arkadaşlar cos x bölü 1 eksi sinüs x'in değeri olacaktır a türünden. Ve biz ne yapabiliriz burada? Burada arkadaşlar her iki tarafı 1 eksi sinüs x'e böldüğümüzde buradan ne gelecektir? Cos x bölü 1 eksi sinüs x gelecektir. O da neye eşittir? Gördüğünüz gibi a'ya eşittir. Aslında zor bir soru gibi gözüküyor ama burada görmeniz gereken kritik nokta şu olacaktır. Burayı 1 eksi sinüs x ile çarpmak olacaktır. Her iki tarafı da çarptığımızdan dolayı bir şey değişmiyor. Ama burayı çarptığımızda burada tam kare farkı gelecektir. Ve oradan da direkt sorumuz trank diye gitmekte arkadaşlar. Sıra geldi diğer bir sorumuza. Bu da güzel bir sorumuz. Klasik bir soru. O merkezli AB çaplı çemberde AD eşittir 7 cm olduğuna göre x kaçtır deniliyor. X'in derecesini bulacağız. Çemberin yarıçapı 6 cm olduğuna göre cos x ifadesinin değeri kaçtır deniliyor. Cos x'i bulmamız istenilmekte. Şimdi baktığımızda çemberin yarıçapı 6 cm veriliyor. Merkezimiz buraysa buralar hep 6'dır. Buradaki açılarımız da ters açı olduğundan dolayı birbirlerine eşittir. Ve o zaman bakın açılar, kenarlarımız eşit, açılarımız eşit. O zaman buradaki kenar uzunluklarımız eşit olacaktır. Burası da 7 cm olacaktır. Tamam. Bize önemli olan zaten şurasıydı. Buraya geldikten sonra burada da neyi uygulayacağız? Kosinüs teoremini uygulayacağız. Kosinüs teoremi de şu olacaktır. 6'nın karesini alalım. 6'nın karesi eşit olacaktır arkadaşlar.
Buradaki 6'nın karesine artı buradaki 7'nin karesine sonra eksi 2 çarpı 6 çarpı 7 çarpı kosinüs x'e eşit olacaktır. Bundan sonrası zaten işleme kalmış. 36 eşittir 36 artı 49 eksi gene 2 çarpı 42 şeklinde yazalım. Kosinüs x bu şekilde olmakta. Sonra buradan da işlemlerimizi yapacak olursak arkadaşlar şöyle işlemleri sadeleştiriyoruz. İşlemi daha iyi yapabilmek için az önce çözdüğümüz sayfanın arkasını burada kullanacağım arkadaşlar. Kağıtta israf etmemiş olalım. Buradaki artı 49'u karşı tarafa attığımızda eksi 49 eşittir eksi 84 çarpı kosinüs x olacaktır. Buradan da eksiler birbirini götürüyor zaten. Sonra da cos x isteniliyordu bizden. Cos x'imiz de 49 bölü 84'tür diyebiliriz. Cevabımız 49 bölü 84 olacaktır. Hatta 7 ile sadeleştirdiğimizde 7, 84'ü de şurada bir 7'ye bölelim. Bölünüyor mu? 14, 2, evet bölünüyor. 7 bölü 12 cos x'imizin değeri olacaktır. Bu kadar basit bir soru. Aslında bilmeniz gereken sadece kosinüs teoreminin formülü olacaktır. Kosinüs teoreminin formülünü bu sınavda kesinlikle bilmeniz gerekmekte. 7. sorumuza bakalım. 5x artı 2'ye 90 derece olmak üzere deniliyor. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada bilmemiz gereken şu olacaktır. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar bize bu veriliyor. Demek ki biz bunu kullanacağız. Ve ifademize baktığımızda şöyle bir göz gezdirdiğimizde ne göreceksiniz? Şunu göreceksiniz. Bakın buraları topladığımızda 5x artı 2'ye geliyor. Burayı topladığımızda 5x artı 2'ye geliyor. Tamam, geldi. Demek ki burada ne yapacağız? Burada tümler açılardan gideceğiz arkadaşlar. Burada eşitliği tümlerden sağlayacağız. Şimdi x artı y'nin tümleri kaç? 4x artı y. 3x artı 2y'nin tümleri kaç? 2x olacaktır. Sonrası için de biz burayı tanjanta dönüştürmek istediğimizde 90'dan x artı y'yi çıkaracağız. Ve x artı y'yi 90'dan çıkardığımızda 4x artı y gelecektir. İfademize tanjanta dönecektir. Tanjant 4x artı y bölü tanjant 4x artı y oluşacaktır. Yani tanjant 4x artı y eşittir kotanjant x artı y'ye olacaktır. Eksi diyelim. Zaten bunlar birbirini götürecektir. Burası direkt 1 geldi. Burası 1'dir. Aynı şey burası için de geçerli. Burayı da dönüştürdüğümüzde buradaki sinüsü kosinüse çevirdiğimizde arkadaşlar kosinüs 90 eksi 3x artı 2y diyoruz. 90'ımız da 5x artı 2y olduğu için elimizde 2x kalacak. Kosinüs 2x bölü kosinüs 2x gelecek. Şu başında da bir 2 var. Bunlar da birbirini götürdü. Buradan da 2 kaldı. Burası 1'di zaten. Burası 2'dir.
1 eksi 2'den cevabımız eksi 1'dir. Sıra geldi son sayfamıza. Bakalım. Tanjant 20 eşittir A olmak üzere deniliyor. İfadesinin A türünden eşiti nedir diye sorulmakta. Çok kolay. Esas ölçülerden gideceğiz arkadaşlar. Dönüşümlerden yararlanacağız. Tanjant 160'ı biz nasıl yazabiliriz? Şu şekilde yazabiliriz. Tanjant 180 eksi 20 şeklinde yazabilir miyiz? Yazarız. Sonra artı diyelim. Kotanjant 290'da kotanjant 270 artı 20 şeklinde yazarız. Tanjant 135'i de tanjant 180 eksi 45 şeklinde yazabiliriz. Şöyle biraz daha çevirelim. Tanjant 180 eksi 45 şeklinde yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Yazdıktan sonra bir de alttaki kotanjant 200'ü gelin birlikte yazalım. Onu da kotanjant 270 eksi 70 diye veya 180 artı 20 daha mantıklı olacaktır. 180 artı 20 şeklinde yazabiliriz. İkisi de aynı olacaktır. Fark etmez zaten. Böyle yazdıktan sonra gelin birlikte bu dönüşümleri bir yapalım. Bu dönüşümleri yapabilmemiz için bu ifadelerimizin hangi bölgede pozitif, hangi bölgede negatif olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve 180 derece ile mi işlem yapıyoruz yoksa 270 ile mi onu bilmemiz gerekmekte. Baktığımızda tanjant 180 eksi 20 deniliyor. Bu hangi bölge olacaktır? İkinci bölge ve ikinci bölgede tanjant negatiftir. 180 olduğu için ifademiz değişmiyor. Eksi tanjant 20 diyoruz. Burası artık sonucumuz, işlemimizdir. Sonra artı diyelim. Sonra buraya baktığımızda 270 artı 20 hangi bölge olacaktır? Dördüncü bölge ve dördüncü bölgede kotanjant eksidir. Eksi diyelim. Kotanjant 270 olduğu için ifade değiştiriyor. Tanjant 20 oluyor. Sonra artı dedik. Tanjant 180 eksi 45 verildiğinde bu bölge ikinci bölgedir ve ikinci bölgede tanjant negatif olacaktır. Eksi tanjant 180 olduğu için değişmiyor tanjantımız. Direkt 45 yazmış olduk. Sonra bir de kotanjant 180 artı 20'ye bakalım. Yani şurayı şöyle düşünmeyelim arkadaşlar. Hani burası bir payda kesir çizgisi değil. Bizim işlemimiz şurası olacak. Burası payda kesir çizgimiz oldu. Kotanjant 180 artı 20 hangi bölgededir? Üçüncü bölgede ve üçüncü bölgede kotanjant pozitif değer alacaktır. 180 olduğu için ifademize değişmiyor. Kotanjant 20 diyebiliriz. Sonra verilenleri yerine yazacağız. Şimdi eksi tanjant 20 veriliyor. Bize tanjant 20 zaten a olarak verilmişti. Eksi tanjant 20 de eksi a olacaktır. Sonra eksi tanjant 20 zaten eksi a demiştik. Artıyla topladık, gene eksi a oldu. Sonra artı diyelim. Eksi tanjant 45. Tanjant 45 zaten 1'e eşit olacaktır. 1'e eşit olduğu için direkt eksi 1 diyeceğiz buradan da. Sonra bölü diyelim. Kotanjant 20 de kaç eşit olacaktır? Onu bulabilmek için de şöyle bir yolu izleyeceğiz. Şimdi 20, buraya 20 dedik, buraya 70 dedik, buraya 90. 20, 70, 90 üçgenini çizdik. Çizdikten sonra tanjant 20 arkadaşlar A ise gelin birlikte yazalım. Tanjant nedir? Karşı bölü komşudur. Demek ki buraya A dersek buraya 1 diyeceğiz. Ve bundan sonra da kotanjant 20'mizi de nasıl bulacağız? Kotanjant 20'miz de 1 bölü A'dır. Buraya da 1 bölü A yazalım. Ve baktığımızda eksi 2A eksi 1 çarpı A bizim cevabımız. Eksi 2A kare eksi A cevabımız olacaktır arkadaşlar. Tekrardan çözüm için bir kağıt getirdik son sorumuz için. Son sorumuza da baktığımızda arkadaşlar okuyalım. Teknede bulunan Süleyman balık tutmak için oltasını denize atmıştır. A noktasında bulunan balık ile B noktasında bulunan balık arasındaki mesafe 900 metre. A ile B arası 900 metreymiş. 75 derece 30 derece veriliyor. Olduğuna göre B noktasında bulunan balığın C noktasındaki yeme olan uzaklığı, yani şurayı sormakta. Buraya x diyelim. Ve sin 75'i de 0,9 almamız isteniliyor. Burada neye uygulayacağız? Burada sinüs teoremini uygulayacağız. Sakın işlem yapmakla uğraşmayın. Direkt sinüs teoremiyle halledeceğiz. Sinüs teoremi nedir? Uyguladığımızda sinüs teoremi için kenarı yazıyoruz. Kenarımızın uzunluğu x. Sonra sinüs değerini yazıyoruz o açımızın. Sinüs 30. Bu neye eşit olacaktır? Diğer bölgeler için aynısını uygulayacağız. C açısı için de 900 kenarımızın uzunluğu bölü açımızın sinüsü sinüs 75 olacaktır. Burayı bulduktan sonra zaten hepsi çok kolay. Sinüs 30'u bilmiyorsanız eğer arkadaşlar hemen şurada bir üçgen çiziyorsunuz. 30, 60, 90 üçgeni. Sonra 30'un karşısına 1 yazdığımızda 90'ın karşısına 2, 60'ın karşısına da kök 3 yazmamız gerekmekte. Ve bundan sonra da sinüs 30'u sinüs yoluyla buluyoruz. Karşı bölü hipotenüs 1 bölü 2 geldi. Burayı da ters çevirdiğimizde 2x gelecektir. Yani 2x eşittir 900 bölü sinüs 75. Sinüs 75'te 0,9 olarak veriliyor. 900 bölü 9 bölü 10 dediğimizde 900 bölü 1 çarpı 10 bölü 9 olmakta. Buradan 1000 geliyor. Burası da 1000'e eşit. 1000 neye eşit arkadaşlar? Buraya eşit. O da 2x'e eşit. 2x 1000 ise x'imiz de 500'dür diyebiliriz. Yani burası 500 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız da 500 metredir burayı sorduğundan dolayı. Aslında bu kadar basit. Eğer bir soruyu uğraştınız uğraştınız yapamıyorsanız, çıkmıyorsa o ya kosinüs teoremi ya da sinüs teoremi olacaktır. Onları da bir denemenize kesinlikle fayda var. Zaten ikisini de adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Şu anki sınavınız için ve ilerideki üniversite sınavınız için arkadaşlar. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Son olarak bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabileceğinizi tekrardan hatırlatmış olalım. Ve arkadaşlar görüşürüz. Sınavdan kaç aldığınızda yorumlara yazmayı unutmayın.